Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün çokça sevdiğiniz bir seri yapacağız arkadaşlar. Zaten de başlıktan da görüyorsunuz, haftanın en güçlü 10 Mobile Legends şampiyonu değil, haftanın en güçlü Mobile Legends şampiyonları arkadaşlar. Bugün size bütün Mobile Legends'ın güçlü şampiyonlarını göstereceğim arkadaşlar. Niye güçlü, neden alınıyor, işte bazılarını soruyor. Abi Mobile Legends oynuyorum ve hangi şampiyonu almalıyım diye çokça fazla soru soruyorsunuz. Bugün hepinize tek bir videoda yanıt vermek istedim aslında. Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu kavramanız lazım diyecekken, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, haftalık olarak Mobile Legends'ın en güçlü şampiyonları dinlemek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi kahramanlara girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı rol var arkadaşlar. Tank, savaşçı, suikastçı, büyücü, nişancı, destek. Şimdi arkadaşlar biz birazcık daha büyücü, tank, savaşçı metasındayız. Destek şampiyonları eskiden destek metasındaydı. Destek şampiyonları çok güçlüydü ama şu an tank, savaşçı, suikastçı metasındayız. Tanklara geldiğimizde en güçlü kullanabileceğiniz şampiyonlar, biz mesela takımla beraber 5 oynarken şu anda zaten sıralamada 285. sıradayız. Ekip gücü falan kasıyoruz arkadaşlar. Kasarken aldığımız şampiyonları neler tercih ediyoruz, neler yapıyoruz, bunları göstereceğim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu tamamen size bağlı aslında. Yani şöyle anlatayım. Ustasının elinde her şampiyon güçlüdür arkadaşlar. Böyle de bir söz var. Ama yine de metanın en güçlü hero'larını ben size bugün anlatacağım. Mesela Akai çok güçlü bir tank arkadaşlar. Genellikle destek ürünü tercih ediliyor. Çünkü taşlaştırması daha hızlı dönüyor. Taşlaştırma spellini kullanmanızı öneririm. Ya da Fiske ikinci seçenek olarak Fiske'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ben taşlaştırmayı kullanmanızı öneririm. Akai çok güçlü bir tank. Hem ormancınızı çok rahat bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Ekstra çok rahat bir şekilde pozisyon yaratabiliyorsunuz takım arkadaşlarına. Bu sebepten dolayı Akai'yi kullanmanızı öneririm ve gerçekten de çok güçlü bir şampiyon ve benim gözümde tanklarda bir numara şu anda Akai. İkinci sırada arkadaşlar şöyle bir bakalım. İkinci sırada gözümde arkadaşlar Baxia var. Çünkü arkadaşlar tekerleğiyle beraber koridorları rahat bir şekilde rahat ulan bu kostüm yokmuş bende. Alayım.
Taşak mı geçiyorsun sen benimle?
Neyse. <laughs> Bu arada arkadaşlar kostüm çekilişi var. Hala katılmadıysanız Instagram'ımı takip edip oradan çekilişe katılabilirsiniz. Neyse arkadaşlar şöyle bir baktığınızda Baxia neden güçlü? Arkadaşlar çünkü tekerleğe dönüşüyor ve inanılmaz derecede büyük bir hareket hızı kazanıyor ve hareket hızıyla beraber rahat bir şekilde koridorlara gank atıp rakip ormancıyı darlayabildiği için başa başa diyorlar ama ben Baxia demekten daha büyük keyif alıyorum. Baxia çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ikinci sırada benim gözümde Baxia var. Alice söylemeyeceğim çünkü Alice arkadaşlar büyücü, tank değil. Üçüncü sırada baktığınızda arkadaşlar üçüncü sırayı benim gözümde Hilda ile Kufra aynı sırada. Hilda arkadaşlar rahat bir şekilde karşı ormancıyı darlayabiliyor, kesebiliyor, hasarı fazla, rahat bir şekilde tanklayabiliyor, rahat bir şekilde hasar veriyor. Bu sebepten dolayı hem de bu arada rakip kişilere doğru zaten Sapık Hilda serisini biliyorsunuzdur. O sebepten dolayı Hilda ile Kufra benim gözümde 3. sırada. Kufra neden 3. sırada arkadaşlar? Çünkü Kufra eskiden daha güçlüydü. Şu anda eskisi kadar güçlü değil. Nerf yedi biliyorsunuz. Topuyla beraber herhangi bir fiske, ne bileyim kaçma skill'i kullanmaya çalıştığınız arkadaşlar size kullandırtmıyor. Rahat bir şekilde duvara vurabiliyor. Fiskesiyle beraber güzel oyunlar yapabiliyor. Yanındaki ormancıyı koruyabiliyor. Pozisyon yaratabiliyor. Bir tanktan beklentiniz hem pozisyon yaratması hem de yanındaki adamı rahat bir şekilde koruyabilmesidir. Yani bu tanklar genellikle tercih ediliyor. Hylos'muş, Belirtmiş, bunlarmış. Yok abi, bunlar kullanılmıyor. Esmeralda'yı da arkadaşlar büyücü olarak kullanıyoruz ama tank olarak kullanmıyoruz. Solo lane'in kraliçesidir arkadaşlar Esmeralda. Bence de en güçlü şampiyonlardan bir tanesi değil. Direkt en güçlü şampiyon arkadaşlar. Solo lane'de biliyorsunuz arkadaşlar first pick çekilen şampiyonlardan bir tanesi Esmeralda. O yüzden gerçekten oynamıyorsunuz Esmeralda'nız yoksa işte düşük liglerde kullanabileceğiniz şampiyonlardan bir tanesidir Esmeralda. Ya bakalım burada neler var. Alice var arkadaşlar. Alice de bir diğer solo lane'lerin kraliçesi ama karşınızda esaret timi varsa rahat bir şekilde can çalamadığınız için rahat bir şekilde oyun yapamıyorsunuz ama yine de çok güçlü. İstediğiniz kadar şey olsun. Farmı hem önden rahat bir şekilde ittirebiliyor. Eğer Alice'e gerçekten hakimseniz Alice'le beraber oyunun kaderini tamamen değiştirebilirsiniz. Önden farm alarak takım fightlarına giderek. Evet, savaşçılara gelelim arkadaşlar. Savaşçıda çok fazla bir opsiyon kalmadı artık. Chou demeyeceğim arkadaşlar. Chou eskiden güçlüydü. Eskiden sevdiğim Chou. Yani Chou çok güçlü bir çar ama late'de arkadaşlar takımı düşürebiliyor karşısına. Bu arada Yusuf videodayken abone olmuş. Çok teşekkür ederim Yusuf'cum. Aramıza hoş geldin. Siz de hala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın serinin devamı için. Ya eskiden güçlüydü arkadaşlar. Evet, şöyle savaşçılara bakıyoruz. Göz gezdirdiğimizde arkadaşlar Lapu Lapu şu andaki metada en güçlü arkadaşlar savaşçı. Gerçekten acayip derece güçlü. Asya'da first ban Lapu Lapu'dur arkadaşlar. Lapu Lapu ile rahat bir şekilde farm atıp rahat bir şekilde takımı rahatlatabiliyorsunuz. Hani fightlarda 5 vs 1 atma kapasitesine sahip gözümde şu anda tek şampiyon. Ardından Javit arkadaşlar, biliyorsunuz Javit şu anda first ban. Çok fazla size güçlü, rahat bir şekilde pusabiliyor. Hem tank anlamında oynanabiliyor hem de solo lane anlamında oynuyor ama şu an günümüzde Javit'i biz tank olarak oynamayı tercih ediyoruz tabii ki. Bu sebepten de Javit'le beraber Lapu Lapu birinci sırada şu anlık gözümde. Bu arada Kaja da çok güçlü ama çok tercih edilen bir şampiyon değil arkadaşlar. Ama kesinlikle solo lane'de bence şu anda ben oynuyorum zaten, globale kastım biliyorsunuz arkadaşlar. Hani güzel şeyler yapabiliyorsunuz Kaja ile, karşınızda 2 veya 3 tane kırılgan şampiyon olduğunda veya nişancı olduğunda fiskinizle beraber oyun yapıp rahat bir şekilde tekleyip aradan çıkartabiliyorsunuz. Kaja da benim gözümde şu anda sıralamada yerini almış durumda.
Ardından da arkadaşlar başka ya Khaled Millet düştü arkadaşlar. Eskisi kadar güçlü değil. Stun'ı bozuluyor. Herkes çözü Khaled'in nasıl olduğunu. Baras da güçlü değil o kadar. Baras da kesebiliyorsunuz. Thamuz olabilir ama hangisini almanızı öneririm diye sorarsanız Hilda, Chou olabilir ya da Lapu Lapu ve Kaja. Bunların dördü arkadaşlar. Bunların dışındakiler eskisi kadar güçlü değil. Ya tabii ki arkadaşlar ben size en güçlülerini söylüyorum. Silvana'da oynarsanız Yuzong'u da oynar. Aa, Yuzong atlamışız lan. Yuzong da arkadaşlar çok güçlü. O da birinci sırada yer alıyor. Takım fight'ına böyle rahat bir şekilde yardıma gelip böyle takım fight'ını domine edebilen bir şampiyon. Tam bir fight şampiyonu diyebiliriz. Düzgün bir şekilde zıplatıp pasifiyle beraber can çalıp aralarında rahat bir şekilde dans edebiliyorsunuz ama esaret sistemi alana kadar karşı Yuzong da burada yerini almış durumda. Evet, savaşçılar bu kadar. Suikastçıya girelim arkadaşlar. Suikastçıya çok fazla bir opsiyon kalmadı. Funny Money değil. YSS arkadaşlar. YSS, Natalia, Hayabusa. Bakıyorum. Hayabusa, Benedetta. Yani bunları öneririm. YSS arkadaşlar çok rahat bir şekilde farmlayıp takıma görüş verebilen bir şampiyon. Çok rahat bir şekilde oyun yapabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde takımı domine edebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde gank atabiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı YSS şu anda birinci sırada. Ardından Natalia ve Hayabusa geliyor arkadaşlar. Natalia karşınızda kırılgan şampiyon varsa hem tank rünüyle girin isterseniz. İsterseniz suikast rünüyle girin. Kırılgan şampiyon rahat bir şekilde tekleyebiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı Natalia da oldukça fazla güçlü. Hayabusa ise arkadaşlar çok rahat bir şekilde aynı şekilde farm atabilen bir şampiyon ama Hayabusa arkadaşlar ultisi yokken veya ultisini atarken yanında birisi olduğunda rahat bir şekilde yani fight şampiyonu değil aslında Hayabusa. Koridorlara gank atıp rahat bir şekilde koridorları düşürebilirseniz early game'de öne geçip late game'de adamların <laughs> ağzına sıçarsınız. Bu kadar yani.
Bu kadar.
Ardından arkadaşlar bir diğer hero da Benedetta. Benedetta gerçekten kullanılması zor bir şampiyon. Gerçekten çok zor bir şampiyon. Çoğu kişi de oynayamıyor zaten şu anda Benedetta'yı. Bu sebepten dolayı da hani first ban, çünkü çok rahat bir şekilde arkadaşlar kaçabiliyor. Çok rahat bir şekilde içlerine girebiliyor. Çok rahat bir şekilde skill dodge'layabiliyor. O sebepten dolayı Benedetta şu anda alabileceğiniz şampiyonlardan bir tanesi değil. Çünkü Benedetta'yı artık alamıyorsunuz. O bir tane etkinlikle alabiliyordunuz. Artık alamıyorsunuz. O sebepten dolayı Benedetta. Burada büyücülere geldiğimiz Alice söylemiştik zaten. Alice'i savaşçı olarak kullanıyoruz. Burada büyücülerde arkadaşlar Fasha, Change ve başka Luo Yi. 3 tane şampiyon var arkadaşlar. Bakın diğer şampiyonlar da güçlü. Ama ben size en güçlülerini söylüyorum. Fasha arkadaşlar biliyorsunuz artık midi sadece ve sadece range şampiyonları tutuyor. Bu sebepten dolayı Fasha çok güçlü, midi rahat ittirebiliyor. Geriye düştüğünüzde fight'ı rahat domine edebiliyor. Bu sebepten dolayı Fasha kahramanını kullanabiliyorsunuz ve rahat bir şekilde de yanınızdaki adamı koruyabiliyorsunuz. Hasar verebiliyorsunuz. Ardından Change. Change de aynı şekilde arkadaşlar range şampiyonu ve ya Şuna bakar mısın kedicik, sen nesin böyle? Neyse. Yine range şampiyon arkadaşlar rahat bir şekilde kaşar gibi eritebiliyor. Yani rakibinizi Esmeralda ve benzeri bir şampiyon varsa verdiği slow'la beraber Esmeralda'yı hareket ettirtmiyor ve rahat bir şekilde yanınızdaki adamı kestirtebiliyor size. Bu sebepten dolayı da yine aynı şekilde change, yani rakip takımın ultiniz varsa rakip blue'ya gidiyorsunuz veya red'e gidiyorsunuz. Oradaki blue veya red'i rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Evet, bu sebepten dolayı bir de change. Ardından baktığımızda Luo'yu arkadaşlar şu anda çok fazla kullanmıyor ama Murat Dursun demiş dersiniz. Yakın zamanda çok fazla kullanılacak Luo'yu. Takım arkadaşlarını ışınlıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar çok rahat bir şekilde dar alandaysınız eğer sizi birbirinize vurdurtup çok yüklü bir hasar verebiliyor. O sebepten dolayı Luo'yu de almanızı öneririm. Evet, nişancılara geldik. Nişancı metasında değiliz. Ama abi nişancı oynamak istiyorum. Ne önerirsin? YSS Cloud. Bunların ikisi arkadaşlar. Bir de Brody. Bunların üçünü öneririm. Ormancı rolünde. Solo lane oynamak istiyorsanız Van Van öneririm. O da çok güçlü, bazı şampiyonların counter'ı. Cloud arkadaşlar çok hızlı farmlayabilen bir şampiyon ve ultisiyle beraber aralara girdiğinde rahat bir şekilde yüklü bir hasar verip çıkartabiliyor bütün rakipleri. O sebepten dolayı Cloud şampiyonunu kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Bu şampiyonu kullanabilirsiniz. Rahat bir şekilde farmlarsanız eğer late game'de rakip takımın yine ağzına sıçarsınız. Evet, Cloud böyle. Sonra Brody arkadaşlar, Brody biliyorsunuz kritik hasarı oldukça yüksek. Bu sebepten dolayı da hani rakip takımı early game'de belki ezemiyor. Yine de hasar veriyor ama ultisiyle beraber düzgün bir şekilde sitenizi toplarsınız eğer rakip takımı yine yok edebilecek şampiyonlardan bir tanesi. Evet, Brody, Cloud, YSS arkadaşlar. Bunlar dışındakiler çok kullanılmıyor artık. Metadan düştü. Desteğe geldik. Destekte arkadaşlar tek önerebileceğim şampiyon şu anlık size Matilda. En güçlüsü Matilda arkadaşlar. Banlanıyor şu an TR'de yavaş yavaş Türkiye serverında yavaş yavaş oynamayı herkes anlamaya başladı. O sebepten dolayı Matilda'yı öneririm. Abi Matilda değil, ben başka bir şey oynamak istiyorum. Oynayamadım onu derseniz arkadaşlar. Hani Carmilla oynayabilirsiniz. Kaja oynayabilirsiniz. Hani bunlar dışında da belki de Rafael oynayabilirsiniz. Bunların dördünden dışında başka şampiyonu oynamanızı açıkçası öğrenmem ama support rolünde arkadaşlar Eudora'da oynayabilirsiniz. Eudora'da çok güçlü bir şampiyon ama support rolünde. Bu şekilde arkadaşlar şampiyonlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar aynı şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Öptüm seni şeker.